Peki ya sana, zihninin yalnızca yüzde birlik bir kesimin gerçekten anlayabileceği bir frekansta çalıştığını söyleseydim? Şu an kafandan geçen düşüncelerin, Carl Jung'un onlarca yılını harcadığı psikolojik bir fenomenin doğrudan kanıtı olabileceğini? Modern araştırmalar gösteriyor ki bu nadir zihinsel yapılara sahip kişiler, belirli kişilik örüntülerinde yoğunlaşıyor. Özellikle I N F J ve I N T J tipleri, Jung'un bizzat üzerinde çalıştığı türden kişiliklerdi. Bu videonun sonuna kadar benimle kal. Çünkü zihninin, psikoloji tarafından bilinen en nadir bilişsel örüntülerden birine sahip olup olmadığını öğreneceksin. Ve inan bana, sekizinci işaret zihnine bakış açını tamamen değiştirecek. Carl Jung şöyle demişti: Bir insanın hayatındaki en büyük ayrıcalık, gerçekten kim olduğunu keşfetmesidir. Peki ya sen, gerçekten kim olduğunu keşfettiğinde, çevrendekilere yabancı gelecek bir frekansta işliyorsan? Ya zihnin, başkalarının anlamakta zorlandığı, hatta korktuğu şekillerde gerçekliği işliyorsa? Jung'a göre, insanların küçük bir yüzdesi toplumun geri kalanından temelden farklı şekilde düşünür. Bu insanlar sadece zeki değil, zeka sıradan bir özelliktir. Bu bireyler, çoğu insanın fark bile edemediği boyutlarda düşünen ve algılayan zihinlere sahiptir. Ve işin en çarpıcı yanı şu, bu kişiler çoğu zaman zihinsel mimarilerinin ne kadar farklı ve özel olduğunun farkında bile değildir. Yıllarını dışlanmış hissederek geçirirler. Sohbetlerin neden yüzeysel geldiğini, diğer insanların neden açık bağlantıları göremediğini, neden onların içgörülerine boş bakışlarla veya garip sessizliklerle karşılık verildiğini merak ederler. Bu sana tanıdık geliyor mu? İzlemeye devam et. Çünkü birazdan zihninin o ulaşılmaz yüzde bire ait olup olmadığını gösteren sekiz kesin işareti keşfedeceğiz. Birinci işaret. Sen, başkalarının fark etmediği örüntüleri ve bağlantıları görüyorsun. Carl Jung, bazı insanların içe dönük sezgi olarak adlandırdığı yetiye sahip olduğunu keşfetmişti. Bu, çoğu kişinin göremediği desenleri ve bağlantıları fark etme becerisidir. Eğer sen de bu tür bir zihne sahipsen, olayları yalnızca bireysel parçalar olarak görmezsin. Bunların arkasındaki ağı örerek büyük resmi algılarsın. Ve işte burada hayatın boyunca neden farklı hissettiğin açıklık kazanıyor. İnsanlar konuşurken çoğu yalnızca kelimelere odaklanır. Ama senin zihnin aynı anda duygusal bağlamı, tarihsel arka planı, psikolojik etkileri ve gelecekteki olası sonuçları da işler. Yani sadece duymazsın, anlarsın. Neden bunu söylediklerini, bu sözlerin onların iç dünyasıyla nasıl bağlantılı olduğunu çözümleyebilirsin.
Jung'a göre bu, kolektif bilinç dışıdan kaynaklanır. Yani çoğu insanın erişemediği evrensel sembollerle dolu derin bir psikolojik katman. Bu tür nadir zihinler, bu katmana sezgisel olarak bağlanabilir. Çoğu zaman bunun farkında bile olmadan. Kendine şu soruyu sor. Bir film izlerken veya kitap okurken, olayların gelişimini açık ipuçlarından değil de hikayenin altında akan örüntülerden mi hissediyorsun? İnsanların cümlelerini tamamladığın oluyor mu? Çünkü düşüncelerinin yönünü hissediyorsun. Eğer şu anda başını sallıyorsan, zihninin neden bu kadar az kişi tarafından anlaşılabildiğini yavaş yavaş fark etmeye başlıyorsun. Sen aynı anda birçok düzlemde işliyorsun. Diğerleri ise yalnızca birinde. Ama bekle, daha da derine iniyoruz. İkinci işaret. Gerçekliği katmanlar halinde deneyimliyorsun. Jung şöyle der: Bizi başkalarında rahatsız eden her şey, kendimizi daha iyi tanımamız için bir fırsattır. Ama ya sen, bu katmanları doğal olarak algılayabiliyorsan? Diğerleri yalnızca yüzeyi görürken, sen olayların derinlerine mi iniyorsun? Eğer bu tür bir zihne sahipsen, olayları yalnızca yaşamazsın. Aynı anda birden fazla boyutta deneyimlersin. Biri sana iyiyim dediğinde, yalnızca kelimeyi duymazsın. Altındaki duygusal gerilimi, vücut dilinin çelişkilerini, savunma mekanizmalarını ve bilinç dışının vermeye çalıştığı mesajı fark edersin. Bu, Jung'un psikolojik derinlik algısı olarak tanımladığı şeydir. Ve işte bu yüzden çoğu insan seni anlayamaz. Onlar bilgiyi düz, doğrusal ve yüzeysel şekilde işlerken, sen gerçekliği çok katmanlı bir halı gibi örüyorsun. Ve işte burada önemli bir gerçek ortaya çıkıyor. Bu katmanları başkalarıyla paylaşmaya çalıştığında, çoğu zaman anlamamaları veya seni reddetmeleriyle karşılaşırsın. Bu, onların zeki olmamasından değil, anlatmaya çalıştığın derinlikleri göremiyor olmalarındandır. Senin içgörülerin onlara göre hiçbir yerden gelmiş gibi görünür. Sanki olmayan bağlantılar kuruyormuşsun gibi. Ama Jung, bu zihinlerin bir özelliğini daha ortaya koymuştur. Bu bireyler, bilinç ile bilinç dışı arasında birer köprü olurlar. Psikenin sembolik dilini yorumlayıp, başkalarının anlayabileceği dile dönüştürebilirler. Sen de kendini bu şekilde tanımlıyor musun? Metaforları, sembolleri, soyut fikirleri kolayca anlıyor musun? Düz açıklamalar yerine hikayeler, benzetmeler veya örneklerle mi anlatıyorsun? Öyleyse hazır ol, daha da derine iniyoruz. Üçüncü işaret. İnsan doğasının karanlık yönüne karşı gizli bir ilgi duyuyorsun.
Carl Jung'a göre nadir bir zihnin en belirgin işaretlerinden biri, insanın gölge yönüne karşı duyulan derin, açıklanamaz bir meraktır. Bu yön, toplumun genellikle bastırmaya çalıştığı karanlık ve gizli tarafıdır. Eğer bu bilince sahipsen, herkesin bir gölge taşıdığını bilmekle kalmazsın, onu anlamak istersin. İnsanların neden karanlık eylemlerde bulunduğunu, yıkıcı davranışları neyin tetiklediğini ve bir ruhun nasıl bu kadar çelişkiyi bir arada barındırabildiğini çözmek istersin. Ve işte burada seni diğerlerinden ayıran şey başlar. Başkaları yargılar, sen analiz edersin. Diğerleri kötü veya yanlış diyerek kestirip atarken, sen o davranışın arkasındaki psikolojik mekanizmalara inmeye çalışırsın. Bu, zarar verici eylemleri onayladığın anlamına gelmez. Bu, insanı bütünüyle anlamaya çalıştığın anlamına gelir. Jung şöyle der, hiç kimse sadece ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz, karanlığı bilinçli hale getirerek olur bu. Senin zihnin doğal olarak bilinç dışını bilinçli hale getirme sürecine yönelir. Ruhun yasaklı bölgelerini keşfetmeye isteklisin. Bu yüzden seni karmaşık, ahlaki olarak gri karakterler çeker. Suç hikayeleri ilgini çeker, şok edici olduğu için değil, insan psikolojisinin derinliklerine dair içgörüler sunduğu için. Felsefe, psikoloji ve insan deneyimini en derin düzeyde araştıran alanlara ilgi duyarsın. Çoğu kişinin konuşmaya çekindiği, rahatsız edici veya tabu konular, işte senin zihninin doğal alanı budur. Ama işte Jung'un keşfettiği en derin içgörü. Gölgeye duyulan bu ilgi hastalıklı bir merak değil. Aksine, psikolojik olgunluğun ve içsel bütünleşmenin açık bir işaretidir. Gerçek anlamda hem kendinizi hem de başkalarını tanımak istiyorsanız, insan doğasının tüm potansiyel yelpazesini kabul etmeniz gerekir. Çoğu insan için bu oldukça rahatsız edicidir. Çünkü onlar hala iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, aydınlık ile karanlığı kesin çizgilerle ayıran bir düşünce biçimiyle yaşamaktadır. Ancak sizin zihniniz bu dar kalıpları aşmıştır. İnsan doğasına dair çok daha derin ve çok boyutlu bir anlayışa ulaşmıştır. Ve bu bizi, bu nadir bilinç türüne sahip olmanın belki de en yalnızlaştırıcı yönüne götürür. Dördüncü işaret, kendinizi başka bir dil konuşuyormuş gibi hissedersiniz. Carl Jung, bu nadir bilişsel yapıya sahip bireylerin sıklıkla psikolojik yalnızlık olarak adlandırdığı bir deneyim yaşadığını keşfetmiştir. Yani, hiç kimsenin sizin iç dünyanızın dilini gerçekten anlamadığına dair derin bir his. Eğer siz de bu tür bir zihne sahipseniz, muhtemelen sayısız sohbet yaşamışsınızdır ve çoğunda sanki gizli bir dille konuşuyormuş gibi hissetmişsinizdir.
Basit bir gözlemi paylaştığınızda bile karşılığında boş bakışlar ya da konuyla ilgisiz cevaplar almışsınızdır. Peki, daha derin bir düzeyde neler oluyor? Bu durum, sosyal deneyimlerinizi neden bu kadar farklılaştırıyor? Zihniniz doğal olarak sembollerle, metaforlarla ve çok katmanlı anlamlarla iletişim kurar. Siz konuşurken sadece bilgi aktarmıyorsunuz. Bir fikrin yapısını, duygusal dokusunu ve sezgisel içgörüyü bir bütün olarak sunuyorsunuz. Ancak çoğu insan yalnızca yüzeysel ve kelimeye dayalı iletişimi almaya hazırdır. Jung'a göre bu iletişim kopukluğu düşünce tarzınızda bir hata değil. Tam aksine, farkındalığınızın sıradan bilincin çok ötesinde bir frekansta işlediğinin açık bir kanıtıdır. Siz, yüksek çözünürlükte yayın yapan bir radyo istasyonu gibisiniz. Çevrenizdekiler ise hala sadece A M dalgalarını algılayabilen alıcılara sahip. Bir düşünün, düşüncelerinizi sadece anlaşılmak uğruna ne kadar sık sadeleştirdiniz? Kaç kere önemli değil deyip geçtiniz? Çünkü bakış açınızı açıklamak çok fazla arka plan gerektirecekti. Belki de bu yüzden yazılı iletişime yöneliyorsunuz. Çünkü orada düşüncelerinizi daha dikkatli ve derinlikli şekilde inşa edebiliyorsunuz. Birebir konuşmaları, grup tartışmalarına tercih etmenizin sebebi de bu olabilir. Hatta bazen kelimelerin yetersiz kaldığını hissedip, iç dünyanızı anlatmanın bir yolu olarak yaratıcı ifadelere yöneliyorsunuz. Ama işte Jung'un diğerlerinden önce fark ettiği şey şu. Bu iletişim engeli, aşılması gereken bir duvar değildir. Daha derin bir anlayışa açılan bir kapıdır. Sizin kendinize özgü diliniz, başkalarını da kendi bilinçlerini genişletmeye davet eden sessiz bir çağrıdır. Ve şimdi sizi belki de şaşırtacak bir işarete geçiyoruz. Beşinci işaret, saf mantık sizi rahatsız eder. Bu ilk bakışta çelişkili gelebilir. Sonuçta mantık, aklın en üstün aracı olarak kabul edilir. Ama Jung, nadir zihinsel yapıya sahip bireylerin saf mantıkla sınırlı hissettiklerini gözlemlemiştir. Eğer sizin de bilişsel kalıbınız böyleyse, mantığı reddetmezsiniz. Sadece onun sınırlarını bilirsiniz. Çoğu insan, sebep-sonuç ilişkisine dayalı doğrusal akıl yürütmeye güvense de, sizin zihniniz farklı çalışır. Jung'un sezgisel mantık dediği şeyle hareket edersiniz. Bu, duyguları, sembolleri, paradoksları ve doğrusal olmayan bağlantıları bir araya getiren bir kavrayış biçimidir. İşte bu yüzden başkalarının sizi anlaması o kadar zordur.
Bir sorunla karşılaştığınızda, başkaları adım adım mantıksal çözüm yolları geliştirirken, siz aynı anda birçok değişkeni işlersiniz. Sadece neyin mantıklı olduğunu değil, neyin doğru hissettirdiğini, neyin daha derin kalıplarla örtüştüğünü ve durumun karmaşıklığını neyin onurlandırdığını da hesaba katarsınız. Jung'a göre bu alt düzey bir düşünce değil, aksine üst düzey bir entegrasyon biçimidir. Mantığı terk etmiyorsunuz, onu sezgi, duygu ve bilinç dışı bilgeliği de içine alan daha geniş bir yapı içinde kullanıyorsunuz. İşte bu yüzden içgüdülerinize güvenebiliyorsunuz, mantıksal açıklamalarınız olmasa bile. Bu yüzden, teknik olarak sağlam olsa da ana fikri ıskalayan argümanlardaki eksikliği fark edebiliyorsunuz. Bu yüzden sıradan bir çözüm yerine yaratıcı yaklaşımları tercih ediyorsunuz. Bu yüzden ölçülemeyen veya sayısal olarak ifade edilemeyen şeyleri hemen reddeden insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyorsunuz. Ama işte Jung'un ortaya koyduğu o derin gerçek, saf mantıkla duyulan bu rahatsızlık bir zayıflık değil, zihninizin birden fazla bilgi türünü tek bir bütüncül gerçeklik anlayışında birleştirdiğinin kanıtıdır. Çoğu insan ya mantıkla ya da duyguyla hareket eder, ya düşünür ya hisseder, ya akılcıdır ya sezgisel. Ama sizin nadir zihniniz tüm bu modlar arasında bir denge kurmayı öğrenmiştir. Bu, diğerlerinin kaotik gibi gördüğü ama gerçekte anlam dolu bir senfoni yaratan bir bilinç halidir. Ve işte bu entegrasyon, bu nadir bilinç halinin en güçlü işaretlerinden birine kapı aralar. Altıncı işaret, sosyal maskelerin ardını kolayca görebilirsiniz. Carl Jung şöyle demiştir: başkasında bizi rahatsız eden her şey, kendimizi anlamamıza yardımcı olabilir. Peki ya insanlar tarafından takılan maskeleri doğal olarak fark ediyorsanız, toplumun karşısına çıkardıkları personayı ve altında saklanan gerçek benliği görüyorsanız? Eğer sizde bu nadir zihinsel yapı varsa, birinin samimi olmadığını yalnızca fark etmezsiniz. Aynı zamanda kendisini nasıl koruduğunu, hangi korkularla hareket ettiğini ve sosyal kılıfının ardında var olmaya çalışan gerçek kişiliğini de açıkça görürsünüz. Bu yetenek hem büyük bir armağandır hem de ağır bir sorumluluk ve işte bu yüzden diğer insanlar için kolayca anlaşılmaz olabilirsiniz. Çoğu insan sosyal etkileşimleri yüzeydeki görünüme göre değerlendirirken, sizin zihniniz sürekli olarak alt metni analiz eder. Mikro yüz ifadelerini okursunuz. Sözlerle beden dili arasındaki uyumsuzlukları fark edersiniz. Başkalarının tamamen kaçırdığı duygusal akıntıları hissedersiniz. Carl Jung'a göre bu farkındalık, onun aktif imgelem adını verdiği şeye, yani olayların yüzeyinin ötesine geçerek psikolojik gerçekliğine ulaşma yeteneğine doğuştan sahip olmanızdan kaynaklanır.
Ama işin şaşırtıcı yanı şudur. Siz sadece maskeleri görmekle kalmazsınız. İnsanların neden onları taktığını da anlarsınız. Personaların koruyucu işlevini fark edersiniz. Savunmacı davranışların arkasındaki kırılganlığı, insanın güvenli ve kabul edilmiş hissetme ihtiyacını anlarsınız. Bu nedenle çoğu zaman farkında bile olmadan çevrenizdekilerin sırdaşı haline gelirsiniz. bir. Sürekli olarak yüzeysel rollerin oynandığı sosyal ortamlardan yorulursunuz. iki. Derin, samimi konuşmaları, boş ve yapmacık sohbetlere tercih edersiniz. üç. Bazen birinin iç dünyasını o kişinin kendisinden daha iyi anladığınızı hissedersiniz. Ama işte Jung'un altını çizdiği önemli bir zorluk var. Sosyal maskelerin ardını görebilme yetisi sizi derin bir yalnızlık hissine sürükleyebilir. Çevrenizdeki herkes bir oyun sergiler gibi davranıyor olabilir. Kodlarla konuşuyor, olduklarından farklı birini canlandırıyor olabilir. Ve siz bu sahnenin gerçekliğini görebilen nadir insanlardansınız. Ve bu da bizi daha derin mücadelelerinizi açıklayabilecek bir sonraki işarete götürüyor. Yedinci işaret. Varlık düzeyinde bir yalnızlık hissediyorsunuz. Carl Jung, bu nadir bilişsel yapıya sahip bireylerin sıklıkla varoluşsal yalnızlık yaşadığını belirtmiştir. Bu, sosyal bağlantıların eksikliğinden değil, gerçekliği paylaşılması neredeyse imkansız biçimlerde algılamaktan kaynaklanan derin bir yalnızlıktır. Eğer böyle bir zihne sahipseniz, muhtemelen kalabalıklar içinde bile yalnız hissettiğiniz anlar yaşamışsınızdır. Bir odada onlarca kişi olabilir ama siz kendinizi dünyadaki tek tür gibi hissedersiniz. Peki bu psikolojik düzeyde ne anlama gelir? Zihniniz doğal olarak büyük sorulara yönelir. Biz neden buradayız? Varoluşun anlamı nedir? Hayatın güzelliğiyle acısını nasıl bağdaştırabiliriz? Diğer insanlar hayatı yüzeyden yaşamaya razı olurken, sizin zihniniz daima varoluşun temel gizemleriyle mücadele eder. Jung'a göre bu eğilim ne bir depresyon belirtisidir ne de karamsarlık. Bu, psikolojik derinliğin ve ruhsal olgunluğun bir işaretidir. Yüzeydeki cevaplar sizi tatmin etmez. Çünkü sizin zihniniz gerçek anlayışa ihtiyaç duyar. Ama işte büyük zorluk. Bu tür derin sezgi ve soruları başkalarıyla paylaştığınızda, çoğu zaman huzursuzlukla, konuyu değiştirme çabasıyla ya da alayla karşılaşırsınız. Bu yüzden kendinizi şu durumlarda bulabilirsiniz. bir. Kitaplarla, sanatla, müzikle, insanlardan daha çok anlaşılmak. iki. Başkalarının sıradan saydığı deneyimlerde anlam aramak. üç. Herkesin sorgulamadan kabul ettiği toplumsal varsayımları sorgulamak. dört. Başkaları yüzeysel cevaplarla yetinirken, kendinizi başka bir gezegenden gelmiş gibi hissetmek.
Jung şöyle der: bir ömrün ayrıcalığı, kim olduğunuza dönüşebilmektir. Peki ya kim olduğunuz, diğerlerinin algılayamadığı bir boyutta var oluyorsa? Bu yalnızlık, psikolojinizdeki bir bozukluk değil, bilincinizin sıradanın ötesine geçtiğinin kanıtıdır. Siz varoluşun enginliğini deneyimliyorsunuz. Diğerleri ise sadece günlük kaygılarla meşgul. Ve bu da bizi son ama belki de en önemli işarete götürüyor. Sekizinci işaret. Doğal olarak dönüşüme çekiliyorsunuz. Carl Jung, en nadir zihinlerin dönüşüme, yalnızca kişisel gelişime değil, derin bir yeniden doğuş sürecine neredeyse mıknatıs gibi çekildiğini keşfetti. Bu, onun bireyleşme dediği süreçtir. Eğer bu desen size tanıdık geliyorsa, Jung'un içe dönük sezgisel olarak tanımladığı nadir bireylerden biri olabilirsiniz. Siz yalnızca gelişmek istemezsiniz. Kendinizi tamamen dönüştürme çağrısı hissedersiniz. Hayatınızda sizi kıran ve yeniden inşa eden deneyimlere çekilirsiniz. Gerçekliğe dair temel varsayımlarınızı sarsan, ruhunuzun derinliklerini yüzeye çıkartan deneyimler ararsınız. İşte bu yüzden, diğerleri konfor ve istikrar ararken, sizin zihniniz kaosun içindeki dönüşüme özlem duyar. Psikolojik ölümden ve yeniden doğuştan korkmazsınız. Çünkü bilirsiniz, gerçek büyüme ancak böyle mümkündür. Carl Jung'a göre bu dönüşüme duyulan çekim, tamamlanmış bir insanın işaretidir. Bilinçli ve bilinç dışı yönlerini bütünleştirmiş, ışığını ve gölgesini kabul etmiş bir varlık. Ama burada önemli bir gerçek daha var. Bu süreç sizin için bir seçim değil. Sizi çağıran şey, bilinçli iradenizin ötesinde daha derin bir güçtür. Bu nedenle kendinizi sık sık şunları yaparken bulabilirsiniz. bir. Diğerlerinin kaçındığı deneyimlere yönelmek. iki. Büyümenizi zorlayan meydan okumaları aramak. üç. Hayat çok konforlu veya tahmin edilebilir hale geldiğinde huzursuz hissetmek. dört. Krizin genellikle aydınlanmadan önce geldiğini anlamak. Jung şöyle demiştir: En korkutucu şey, kendini tamamen kabul etmektir. Ama sizin nadir zihniniz bu korkudan kaçmaz. Onu varoluşun temel amacı olarak görür. Çoğu insan dönüşümden kaçar. Siz ise onunla bütünleşirsiniz. Sizin farkındalığınız dönüşümün pasif bir şekilde başınıza gelmediğini bilir. Aksine, siz bu sürecin aktif bir katılımcısısınız. Kendi dönüşümünüzün ortak yaratıcısısınız. İşte bu sekiz açık işaret, sizin nadir bir zihne sahip olduğunuzu gösteriyor. Unutmayın, insanların yüzde doksan dokuzu bu bilinç seviyesini anlayamaz.
Ama eğer bu desenlerde kendinizi bulduysanız, yalnız değilsiniz. Siz, dünyanın dört bir yanına dağılmış görünmez bir topluluğun parçasısınız. Her biri insan bilincinin evrimine katkı sunan nadir zihinler. Sizin zihniniz bir sorun değil. O, yaşanacak bir gizemdir. Paylaşılacak bir hediyedir ve geçilmesi gereken bir kapıdır hazır olanlar için. Asıl soru şu değil: acaba böyle nadir bir zihne sahip miyim? Eğer buraya kadar geldiyseniz, muhtemelen sahipsiniz. Gerçek soru şu: bu anlayışla ne yapacaksınız? Benzersiz farkındalığınızı nasıl onurlandıracaksınız? Sizinle aynı dili konuşmayan ama fikirlerinizden fayda görebilecek insanlarla nasıl bağ kuracaksınız? Carl Jung'un da söylediği gibi, nadir zihinler çoğu zaman bilinç ile bilinç dışı arasında köprü olurlar. Sizin farklı bakış açınız bir engel değil, bir kapıdır. Ve dünya, henüz varlığından haberdar olunmayan o kapıları açabilecek insanlara her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyor. Hoş geldiniz yüzde bire. Kendinizi tanıma ve bu eşsiz hediyeyi dünyayla paylaşma yolculuğunuz daha yeni başlıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen bir beğeni bırakın. Bu mesajı duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşın ve aşağıdaki çok teşekkürler butonuna tıklayarak bu emeğe destek olun. Bu kanalın yaşaması için çok kıymetli. Yeni içeriklerle insanlara ilham olmaya devam etmem için sizin desteğiniz gerçekten çok önemli. Çok teşekkür ederim.